Hepinize merhaba beyler. <clears throat> Bugün size Growtopia'dan nasıl hesap ekleyeceğinizi göstereceğim. Taktik oldukça basit. Ee, ama şimdiden söyleyeyim, elli level üstü hesaplarda olmuyor. Bir de e, yapacağınız hesapların süper supporter olmaması gerekiyor. Yoksa Growtopia anlıyor. Çünkü süper supporter hesap falan onları kolay kolay kaybetmezsiniz diye düşünüyor. Şimdi geçelim taktiğe. Mail olarak açacağız şimdi biz. Alıcı şey neydi lan, dur. E, Growtopian sub şeyi olacak, bu support'un şeyi olacak. Sonra bir de gmail nokta com, ha bak çıkıyor böyle böyle fotoğrafı çıkınca basacağınız konu şey böyle hayır hacker. Aynen. Böyle yazın. Şimdi buraya da ne yazalım? Benim yazdığımı yazarsınız siz de. Hello yazıp iki tane şey koyalım. Bir dakika, ben iki dakika Google çeviriden bir şeylere bakayım. Yazayım geleyim. Evet beyler, şimdi geldim, böyle bir şey yazmıştı buraya. Siz bunu kopyalarsınız. Şimdi buraya da kendi hesabınızı yazacağınız. Evet, şöyle Grove I D yazalım. Kendi hesabınızı. Ben şifremi de yazıp geleyim beyler. Şimdi beyler böyle yazıyorsunuz şifrenizi falan. Sonra bir de altına kendi hesabınızın levelini yazıyorsunuz. Ondan sonra bu üstte gördüğünüz yollama işareti var, onu yolluyoruz. Biraz bekle. Aa, dur, iki tane hello olmuş. Bir dakika. Yani şimdi düzelttim böyle. Şimdi ben bunu yollayayım. Biraz bekledikten sonra size de göstereceğim. Hesap ismini falan e, burada ben böyle yazdım. İlma Kutes. Siz de hesap ismini kendiniz seçersiniz artık hangi hesabı eklemek istiyorsanız. Hesapta ama ikinci doğrulama olmaması lazım. Şimdi yollayalım bakalım. İnşallah bunda yoktur. Yolladık. Şimdi biraz bekleyeceğim ben. Bakayım. Gönderilen. Hı, gitmiş şimdi. Şimdi biraz bekleyeceğim ben. Cevap geldiğinde videoyu yine açacağım. Şimdi beyler e, dört saat kadar bekledim. dört dört buçuk saat kadar e, cevap gelmiş. Bir on on beş dakika önce, aynen on dakika önce gelmiş. Şimdi bize şey de yollamış. Böyle yazmış. Hello Growtopian bilmem ne. Teşekkür etmiş sorduğumuz için herhalde. Pe hesabın şifresi burada e, yazmış. Vadayı unutup bir de bir tane de link vermiş herhalde şifreyi değiştirmek için, aynen. Buna basınca şifre. Şimdi şöyle göstereyim, bakın ben böyle yazdım. Bu arada buradaki hesabı denemeyin boşuna, ben şifreyi değiştireceğim videodan sonra yani.
Sansür koymazsam eğer ben kendi şifremin oraya değiştireceğim şifremi. Neyse işte beyler böyle yazdık bakın. Şimdi hesabı deneyelim. Ben içindeki itemleri almayacağım. Bakalım. Zaten çok bir şey yoktur. Size vereceğim. Şimdi girelim Growtopia'ya. Ben zaten denedim. D L'leri falan aldım. İçini boş, hesap sizin olabilir. Şimdi bakın. Şöyle. Giriyor aga kesinlikle yani şey. Ben aslında hesabı boşalttım, videoyu da çekecektim de işte orada kendi dünyama falan attım için dedim belli olmasın. Şöyle mesela random bir dünyaya girelim bakın. Hesap böyle aga. Yani sizin olabilir, spam spam atarsınız falan. Birkaç tane daha hesap ekledim. Onları da e, videonun yorumlarına şifrelerini falan yazarım. İşte aga çok basit yani. Girelim yeniden. Yani şifreyi falan atıyor. Neyse aga yaparsınız. Şey bak şu hesaba yazacağınız bir kez daha şu Google'dan. Ee, neydi amına koyayım, dur gene unuttuk ya. Yani bakın bu beyler hesap. Growtopian Su. Neyse işte ben bunu yorumlara falan da sabitlerim. Hadi size kolay gelsin. Bol bol hackleyin milleti.